Her lane'den 3 şampiyon veriyorum ve bana güzel bir kompozisyon oluşturmanı rica ediyorum.
Oluşturayım.
Top lane, Shen, Fiora, Kennen.
Kennen açıkçası hiçbir işe yaramıyor. Ultisi olmadığı ve takım savaşında olmadığımız sürece, o yüzden seçemeyeceğim. Fiora olabilir.
Jungle, Viego, Rek'Sai, Lillia.
Düşünüyorum. Rek'Sai'nin de uzun zamandır bir işe yaradığını görmedim. Yani onu seçmek istemiyorum. Lillia da takım savaşlarında falan faydalı oluyor aslında ama sanırım Viego'yu seçeceğim.
Mid lane, Zoe, Qiyana, Galio.
Düşünüyorum. Aslında Galio'ya ihtiyacımız olabilir bu takımda. Support'a da tank seçmezsem diye düşünüyorum. Galio'yu seçeceğim.
AD Carry, Yunara, Sivir, Jinx.
Sivir'in hiç yardımcı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Jinx'i seçmek istiyorum.
Support, Braum, Nautilus, Nami.
Ya ben mid'e tank support gelmez diye seçtim. O yüzden Nami'yi seçmek istiyorum. Umarım başıma bela almam. Birazcık kazanmakta zorlanacağım bir takım yaptım şu anda, sanki kötü oldu.
Fiora, Viego, Galio, Jinx, Nami. Sence nasıl bir kompozisyon oldu?
İdare ederiz bence. <laughs> Yani Fiora top'tan açsa, Jinx de Nami idare eder diye düşünüyorum. Galio falan da bota destek atarsa yine bir şekilde hallederiz ama kazanma garantisi veremedim şu an. <laughs> Evet, birazcık.
AP eksiği de var sanki.
Neyse, Nami support itemi yerine AP'den falan yapıştırsın.
Oo.
Hallederim.
Tam demir eloya düştük bu arada.
<laughs> Siz de bu oluşturduğum mükemmel takım hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.